Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün e, hareket challenge yapacağız arkadaşlar. Kameramız Berat işte. Berat bana hareket soracak. Ben de o hareketleri yapmaya çalışacağım. Yapamazsak ceza verecek bana arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ceza vereceğim. Ölsün.
Evet arkadaşlar ya işte zor yani. Hadi başlayalım, geçelim videomuza.
Gel. Hadi de.
Arkadaşlar başladık videomuza arkadaşlar. İşte Berat hangi topla hareket yapalım?
Arkadaşlar hangisi olsun?
Ayağımla.
Bakın arkadaşlar, izleyin arkadaşlar. Ona güzel bir ceza vereceğim için patlak topla. Tamam, bunu seçtim. Bunu onunla yapacaksın.
Ne, ne hareketi?
Gökkuşağı. Gökkuşağı yapıp beş kere sektir.
Nasıl yapıyorsun lan öyle? Ama burası küçük olduğu için yapamam arkadaşlar.
Gökkuşağı yapıp beş. E, yapacaksın abi.
Oraya geçelim. Burası da geniş.
Yok.
Güneşli değil mi bu?
Yo yo gözüküyor.
Evet. Çok şey yapıyoruz.
<laughs> Ceza bir nokta bir. Gel.
Belki yapamadık ama top kaç diyor saymam ben. Yeni bir tane hak.
Bana ne? Tamam hadi bir hak verdim, acıdım lan.
Aa arkadaşlar bunu çok, çok şey ya.
Bana artık hakkım bitti, gel. Gel cezaya geçeceğiz.
Neden arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
İşte ne yapalım acaba? Hadi cezaya geçiyoruz.
Arkadaşlar Berat ne vereceğim söyle ya.
Arkadaşlar.
Merak ettim. Sabahtan beri beni zorluyor ya.
Hayır.
Söylemiyor.
Hadi arkadaşlar. Cezayı vereceğim için şuraya şöyle boşta direkt çekeyim. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Çok merak ediyorum.
Emin misin?
İnşallah kötü bir şey değildir.
İnşallah kötüdür. Bismillah. Gel. Üç kere bunu hatta gidip gel.
Lan yorulurum.
Boşa bana ne var? Al. Bir. Kaşar geliyor. İki.
Son geliş var.
Üç. Bitti. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunlardan korkuyorum arkadaşlar. Bıçaksa.
Yoruldum arkadaşlar.
Ama bunlar çok değişik çocuklar. Cezayı nasıl buldun?
Kötü, yorucu.
Daha kötü değil de. Kötü fazla.
Fazla yormadı beni ya.
Seni ilk başta şey yapmak istedim. Biraz fazla yormak istemedim. Bu yorucu değildi, düşün.
Ah ben midede nasıl?
Nasıl?
Durdurdum.
Ağzını aç bakayım. Ağzını aç. Arkadaşlar e, cezayı yaptık. Şimdi şeyle devam ediyoruz. Yeni bir şeyle, challenge'la.
Evet arkadaşlar yani zor geliyor ya.
Şimdi
Zor değil de yürümesi. Yok bu yani hafif değil.
arkadaşlar hangisini seçeyim? Ya bu sefer sizin gönlünüze kırmızı seçeyim. Kırmızı.
Kırmızı benim için iyi.
on kere sak on kere sektireceğim ya buraya. on kere sektireceğim, haberin olsun. Sek.
Çektim.
on beş pardon.
Yer bak sırada.
Ya bu ne ne? Hadi seni sevdim adına.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Sik. <laughs> Al.
Ya bu şey ya, çıkıyor hemencik ya.
Ağlayacak. Arkadaşlar ağlama.
<laughs> Ne ağlaması, ne dibime getirdin lan?
Ağlama. Ananı sikeyim.
Hadi kuş defa.
Arkadaşlar şimdi cezaya geçiyoruz. Arkadaşlar ağlıyor arkadaşlar. Diyor.
Ben söylüyor hala söylemiyor abi. İnatçıdır ya.
Arkadaşlar ağlıyor arkadaşlar.
Ne yapayım şu an?
Ne yapayım oğlum, bana ne?
Ne yapayım?
Çık buraya. Çık. Ayaklarının en üstte koyacaksın ona göre.
Nasıl koyayım oraya?
E koymayacaksan kaybedeceğim, bana ne? O zaman niye niye diyorum video çekmeyeceğiz?
Ben tutacağım.
Öl, bana ne? Ben sana ölmeni istiyorum. yirmi saniye öyle kal. Arkadaşlar sayıyoruz. bir. Sayın. iki. Diğer ayağını da koy. üç.
Çok <laughs> zor diğer ayaklarımı.
dört. beş. altı.
on beş saniyesi.
yedi bana ne? sekiz. dokuz. on. on bir. on iki.
Aa, sıra kaldı ulan.
on üç. on dört. on beş. Sakın bir daha atlama. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi bırak.
Bak ulan. Ellerim koptu.
Arkadaşlar. Şu, şu görüntüyü izlersen.
Arkadaşlar elimin kirlerine bakın.
Göster. Yoksa yalan mı atıyor? Evet. Uzaklaş.
Hadi yeni bir top top seç.
Seçmeyin. Gel. Yine, yine hangi seçim arkadaşlar? G S mi? Bu, bunu seçeceğim. Tamam, o kadar forsa da kaybediyor, bir de forsa atıyor ya. Hadi arkadaşlar de. Arkadaşlar hadi challenge'ımız, hadi challenge'ımıza geçtik.
Hadi.
Ne istiyorsun? Ne yapalım?
Sen?
Abi siz, sana bir hak verdim. Kendi istediğini yapacaksın.
Öyle bir akıl var. Tamam sen bilirsin.
Bana.
Sen sen akıl.
Senin için yapıyorum. Ver lan şu, gönder. Ne olsun?
Ha, bu hareketi yapalım arkadaşlar.
Oo, ho, pardon.
Top geliyor ya.
Tamam. Onu ya bok yaparsın. Tamam hadi ona, onu mu yapalım?
Bunu yapayım. Yapayım mı?
Boşver, yapma yapma. O çok kolay.
Topuştu arkadaşlar.
Arkadaşlar yapıyoruz arkadaşlar. Parmaklarım çok güzel. Arkadaşlar hadi, hadi videomuza geç. Arkadaşlar cezası istediğini ne istiyorsun?
Ay ceza vermeyecek ki ben yaptım. Bu hareketi yapan kimdi?
Ya bu hareketi istemiyorum ki.
Bana sen de istediğin bir hareket yapabilirsin.
Ha onu mu istiyorsun? Tamam bırak yerine, bırak. Arkadaşlar diğer challenge'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer challenge'da görüşürüz. Arkadaşlar cezasını be, be, yani cezası derken challenge.
Arkadaşlar. Bitti arkadaşlar, yaptım onu ya. Yani sen challenge yapacağız arkadaşlar.
Ben yok oğlum.
Hangi top seçiyorsun?
He ayağını, ayağını buna koyuyorsun değil mi? Ayağını sarıya koyuyor. Ben tabii zıtını olarak kırmızıyı seçiyorum. Yani arkadaşlar challenge'ımıza geçiyoruz. Arkadaşlar challenge'ımız çalım atması. Beğen, beğenirsem kabul edeceğim. Yap. Başla. Ankara Messi. Ankara Messi.
Ankara Messi. Ankara Messi.
Messi, Messi.
Bu ne ya? Oo, bu, bunu beğendim. Bunu beğendim. Tamam yeter yeter.
Evet, o
Bak dedim mi? Böyle olursun.
Ceza yine almadın. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu çocuk çok şanslı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. El salla bakayım.
Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepiniz.
Kesinlikle sizden bekliyoruz yani. Kim video atsanız bunun ikinci bölüme gelecekse Berat yapacak, ben yapmayacağım.
Mesela ben yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, istiyorsanız.
Ama beğeni ve abone gelmesi lazım.
Arkadaşlar sizin için yani diğer sınavımız var bugün. Şey yapıyoruz ya.
Arkadaşlar abone ve bildirimleri açık ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz.